Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok enerjik bir giriş yapamıyorum çünkü ülkemizde yaşanan bu Bolu yangını hepimizi olduğu gibi beni de etkiledi ve bir iki gündür falan çıkamadım açıkçası bu duygusallıktan. Yani çok böyle duyar kasmayı seven, çok böyle bu toplumsal konularda konuşmayı seven birisi değilim. Ama bu olay ben hepimize bir ders olmalı. Yani artık bu kaçıncı ders onu da bilmiyorum da. Yani bilemiyorum ya. Bu Bolu Kartalkaya Grand Otel yangını, 66 kişinin öldüğü, 51 kişinin yaralandığı. Daha sayılar artacak mı, artmayacak mı daha bilmiyoruz ama 66 kişinin ölmesi çok üzücü bir şey ya. Ve bu 66 kişi 5 yıldızlık bir otelde vefat ediyorlar. Bu 66 kişi geceliği 30.000 TL olan bir otelde ölüyorlar. Yani 30.000 TL'lik bir otel geceliği sadece. Ama ne duman dedektörü var, ne yangın alarmı var, ne duman dedektörü var, ne yangın alarmı var, ne yangın merdiveni var, ne acil çıkış yeri var. Yani bunun hiçbirisi yoksa bu otel nasıl izin veriliyor bu otele? Nasıl bu otele gerekli izinler verip bu otel kamuya açılabiliyor? Yani gecede 30.000 TL para alıyorsunuz. Yani gözünüz doysun diyorum. Yani dünya kadar para kazanıyorsunuz. Kalkıp bir duman dedektörü yaptıramıyorsunuz. Kalkıp bir acil çıkış kapısı yaptıramıyor musunuz? Bu nasıl bir doyumsuzluktur? Bu nasıl bir açgözlülüktür? Bu nasıl bir denetimsizliktir? Bu nasıl bir ihmaldir? Zaten çoğunlukla bunu yaşıyoruz. Bu ihmal sıkıntısını çoğunlukla Türkiye'deki birçok yerde görüyoruz. En son İzmir'de hatırlarsınız, yağmurlu bir günde iki kişi elektrik olayına falan, elektrikten dolayı yerdeki şeye batmışlardı ve elektrik çarpmış ve ölmüştü o iki genç. Çok fazla ihmal olayından çok insanımız kaybetti. Bu da onlardan bir tanesi ve en ağır belki de. En son hatırlarsınız Los Angeles orman yangınları vardı. Orada işte her yer yanmıştı. Dünya gündemine oturdu ve orada sadece 27 kişi ölmüştü. Burada sadece bir otelde 66 kişi öldü ve denetimsizlikten öldü. İhmalsizlikten öldü bu insanlar. Yeteri kadar değer verilmediği için öldü bu insanlar. Açgözlülükten öldü bu insanlar. Doyumsuzluktan öldü bu insanlar. Şimdi konuşmazsak, bu konuları konuşmazsak, bu konu hakkında yine sessiz kalırsak, yine hayatımıza bakarsak ne değişecek? Her şeyi halının altına süpürüyoruz ya. Ya da hiçbir şeyi artık umursamıyoruz ya. Oradaki tatilcileri de anlayamadım. Senin hemen 3-5 metre, hadi 3-5 kilometre diyeyim, yakında bir otel yanıyor. İnsanların ağlayışları, bağırışları, yardım edin çığlıkları dolaşıyor ve sen 3-4 saat sonra uyanıyorsun ve kalkıp tatil yapabiliyorsun. Kalkıp kayak yerine kayağını yapmaya gidiyorsun. Yani biz ne ara bu hale geldik? Ne ara bu kadar düşüncesizlik ettik? Ne ara bu hal? Yani bu nasıl bir pisliktir? Bu nasıl bir Pisliği bu arada şey için kullanıyorum. Yani bunu sen yapamazsın ya. Ya biz eskiden komşumuz ölürdü. O komşumuzun canı acıdığı için, canı yandığı için, yakınını kaybettiği için biz de ona yas tutardık. Biz de TV'yi açmazdık. O an evde bir şekilde bir sıkıntı çıkarmazdık. Komşumuzun yanında olurduk, ona destek verirdik, ona yardımcı olurduk elimizden geldiği kadar. Yani böyle bir toplumdan şu an bu topluma geçmek. Şurada açıklama yapmış bir beyefendi. Onların çoğu yabancı diye. Fark etmez ki yani insan insandır. Yani benim 3-5 kilometrede insanlar bağırıyor, çağırıyor. İnsanlar ölüyor. Yangında ölüyor yani. O insanlar kül oldu belki. Yanarak öldü. Ve ben kalkıp tatilimi devam ettirebiliyorum. Yani ben bunu anlayamıyorum ya. Özür dilerim. Ben hiçbir zaman da böyle bir insan olamayacağım galiba. Yani canı yanan bir insanları görüyorsun. Çok canı yanan insanlar görüyorsun. İnsanlar ölüyor. Ve sen normal hayatına devam ediyorsun o anda. Yani bu kafa yapısı ben hiçbir zaman anlayamayacağım. Bu arada yangına yeterlik belgesi verilmiş. Bunu zaten yukarıda veya üstte görürüm. Yani itfaiyeler tarafından, belli kurumlar tarafından bu otele yangına yeterlik belgesi verilmiş. Ondan sonra dediğim gibi duman dedektörü, yangın alarmı, yangın merdiveni hiçbir şey yok. İtfaiye en son 2007 yılında kontrol gerçekleştirmiş bu otelde. Düşünün 20 yıl olmuş neredeyse. İtfaiye en son 2007 yılında gelmiş. Korkunç bir şey. Ve otelin dediğim gibi gecede 30 bin. Yani 30 bin bu ne ya? Yani konuşamıyorum sıkıntıdan, üzüntüden, çaresizlikten. Çok sıkıntıyım. Herkes gibi, hepimiz gibi. Milli yas ilan edildi dün gece, bilirsiniz zaten. Artık bu konularda şey yapmak istiyorum. Artık halının altına süpürmeyelim, konuşalım. Çünkü yayın yasağı gelmiş. Yani bunu konuşmayacaksak ben neyi konuşacağım? Biz bunu konuşmayacaksak, bunu dert edinmeyeceksek, o insanlara bir yardımımız belki dokunmayacaksa, o insanların sıkıntılarını paylaşamayacaksak, o insanlar hakkında konuşamayacaksak biz ne yapacağız? Anlayamıyorum bu konuda. Yani belediyede mi hata var? Yoksa başka kurumlarda mı hata var? Ben bunlarla ilgilenmiyorum. Bunlar benim anlayabileceğim veya benim ilgi alanıma giren şeyler değil. Benim ilgi alanım o denetimsizlik hali abi. O otele nasıl sen o gerekli izinleri verebilirsin? Turizm Bakanlığı mıdır nedir? Nasıl sen öyle bir otele hiçbir şekilde en ufak bir yangın yeterli olmayan bir otele sen nasıl o imzalar atabilirsin? Sen nasıl ona izin verebilirsin? Nasıl bir onay verebilirsin bu otele ya? Yani bu çok basit bir olay ilk bakışta baktığında ama derine baktığında çok kötü bir olay. Yani o insanları kaybetmek, insanların yanarak ölmesi, yardım çığlıkları kötüydü. Bu arada bu otelde 2021 ve 2004 yılında denetim gerçekleştirilmiş. Yani bir yıl denetim gerçekleştiriliyor. Bu otele yine açılabilir izni veriliyor. Ve otel bir yıl sonra 66 kişi tarafından. Bu arada otelin dış yapısı ahşap. Yani ahşap ne demek abi? En ufak bir yangında hemen yanabilen bir şey. Yani onun oranın ahşap olması bile beni delirtiyor, anlatabildim mi? O nasıl ahşap olur öyle bir otel? O kadar lüks bir otel nasıl ahşap olabilir?
Yani bunları düşünmek, bunlar hakkında konuşmak bile artık istemiyorum çünkü çok daraltıyor beni bu konular. O yüzden video bu kadar olsun. Kimler suçlu, kimler yargılanmalı? Bunlar hakkında bir şey diyemiyorum çünkü korkuyorum. Bunlar hakkında konuşmaktan da korkuyorum herkes gibi. O yüzden konuşamayacağım. Sadece duygularımı dile getirmek istedim. Duygularımı ifade etmek istedim çünkü kötüyüz. Kötü zamanlardan geçiyoruz. Zor zamanlardan geçiriyoruz. Söyleyebileceğim şeyler bunlar arkadaşlar. Eğer fikirleriniz varsa lütfen size yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.